Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli ve değerli Rehber TV izleyicilerim, yine bir ilmihal programıyla baş başayız. Daha önceki konuda namaz öncesinde temizlik konularına değinmiştik. Kadının hastalıkları, kadın halleriyle ilgili bilgi vermeye çalışmıştık ve konuyu namaza kadar getirmiştik. Şimdi bugün namaz konusuna ya Allah deyip giriyoruz. Daha önceden de dediğim gibi namaz İslam dininin temel esaslarından biri olup kimi ulemanın nezdinde namaz kılmayan bir insanın İslam'dan çıkacağı kadar namaz üzerinde alimlerin durduğunu biliyoruz. Göreceksiniz ki sonradan da anlatacağız, programlar içerisinde harmanlayarak söyleyeceğimiz namazın hikmetini kurallarıyla beraber işlemeye çalışırken siz göreceksiniz ki namaz toplumu birlik beraberliğe davet ediyor. Namazda toplumun ruhi bütünlüğü, namazda toplumun dirilişi, toplumun Cenab-ı Allah'ın dışında diğer güç ve otoritelerden insanı azada ettiğini, özgürleştirdiğini, insanı insan olarak hürriyetine kavuşturduğu yegane İslam'ın esaslarından biri olduğunu göreceksiniz. Namaz konularına tek tek böyle namazın farz, şart, vacip, sünnet, mübah, müstahap, mekruhlarına ve müfsitlerine girmeden önce namaz öncesinde namazın altyapısını oluşturan veya namaz etrafındaki diğer bazı meseleleri sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi namazın vakitleri. Namaz için vakit. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala namaz sizin için vakitleri belli olan bir ibadettir manasında uzun olan ayetin yuvarlak manasını söylüyorum. Dolayısıyla bizim için vakitlerimizi dilimlere ayırıp bizi başıboş bırakmayan Rabbimizin namazla ikide bir bizi kendini bize hatırlattığını ve bizi kendine bağlamak istediğini ilan ettiğini görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Yine namaz insanı kötülüklerden alıkoyduğunu, fuhşiyattan ve aşırılıklardan insanı koruduğunu, insanı insana tabi olmaktan kurtarıp insanı Rabbine karşı kul etmeye çalışan bir ibadet olduğunu birçok yerlerde, vaizlerde, kitaplarımızda bununla ilgili müthiş açıklamalar var. Mesela İbn-i Kayyim el-Cevzi namazın ehemmiyetini, İslam'daki namazın ehemmiyetine değiniyor. Diyor, bırakın sadece namazın tamamını, sadece Fatiha suresinin tamamını Cenab-ı Allah'ın gerçekten insanın bütün hayatını kapsayan bu ayet-i kerimelerini namaz içerisinde işlemeye kalktığımızda ciltler doğrusu sadece Fatiha'nın mahiyetini, hikmetini, faydalarını anlatmaya kalkarsa kalemler Aciz ve gerçekten ilimler yeterli olmayacak diyor. Kısacası böyle külli olan bir ibadeti biz işin ilmihal boyutuna giriyoruz. Zaten konumuz da ilmihal konusu olduğu için işin ilmihalik boyutunu anlatmaya çalışacağız. İşte bunların başında 5 vakit namaz ve onların vakitlerinin başlangıcı ve bitişi. Bunları birbirimizle kısa, öz, anlaşılabilir bir şekilde tarif etmeye çalışacağız. İnşallah bu meselelerde birçok insan şurayı bilmiyordum, Allah Allah şurayı yanlış mı anlamıştım? Pür dikkatle dinlediğinizde göreceksiniz ki o tip karşılaşabileceğimiz çok konuların olduğunu göreceksiniz. Namaz vakitleri, biliyorsunuz namaz gün sabahla başladığı için genel kitaplarımızda namaz vakitleri, namazı tarif ederken sabah namazından başlarlar. Biz de sabah namazından başlayalım. Sabah namazı tan yeri, yani güneşin doğduğu cihetteki gece karanlığının bitip aydınlığın çıktığı yer manasına gelen güneşin doğduğu yerdeki o doğu noktasına tan yeri diyoruz. Veya şafak, imsak, farklı farklı kelimelerle ama güneşin doğduğu noktayı tarif ediyor bu kelimeler. Sabah namazı gece karanlığının bitip gece karanlığının bitimine doğru, sabaha doğru yaklaşırken iki şafak sökülüyor. Bunlardan birisi buna fecir diyoruz. Fecri kazip. Yani yapmacık veya hani Allahu Teala'nın ayetine yapmacık demeyelim de geçici. Geçici, biraz sonra kaybolacak olan, arkasından aydınlığı getiremeyen manasında fecri kazip denilen bir fecir, bir aydınlık görülür. O nasıl görülür? Doğu cihetinde, doğu tarafında bir aydınlık tıpkı şimşeğin izi gibi bir iz veya ufaktan bir ışık, lambanın bugünkü araç lambalarının farlarının, işte aracın kendisi görünmeden far lambasının aydınlığının görüldüğü gibi böyle dikey şekilde, yani aşağıdan yukarıya şöyle dik bir şekilde bir fecir, bir aydınlık belirtisi olur ki biz buna fecri kazip diyoruz. Bu çıkar. Bundan bu hemen kaybolur. Kaybolduktan sonra bu sefer yatay biçimde şu şekilde bir aydınlık başlamaya çalışır ki buna da fecri sadık diyoruz. Evet, burada bir müthiş bir ilahi bir hikmet var. Çok diklemeye, çok böyle işi dikine götürmeye çalışan insanların muvaffak olamamaları gibi bu fecri kazip denilen çok dik böyle, çok dik çıkan fecir kaybolmaya mahkum olur. Ama diğer fecir böyle biraz kamil, tabiri caizse biraz yatay, oturaklı bir şekilde çıkınca bu ise arkasından aydınlığı ve onun arkasından da güneşi getirir. Demek ki İslami hizmetlerle siz bunu tanımlayabilirsiniz. İbadetlerimizle bunu tanımlayabilirsiniz. Herhangi bir şeyi sevip sevmeme hususunda çok diklemenin arkası tekrar karanlık çöker. Ama şunu da bilmemiz lazım. Her fecri kazibin çıkışı bir fecri sadıkın çıkışına müjde, haberci mesabesinde olduğunu da bilelim. Yani ne zaman İslami oluşumlarda, İslam aleminde, İslam beldelerinde, İslam ülkelerinde İslam'a hizmet eden insanların hizmet etmeye çalışırken ilk etapta çok böyle kargaşalı, tabiri caizse ani çıkış ve illa da çok diklemesine yürümeye çalışan insanlar her ne kadar İslam'ın doğacak olan güneşini arkasından getiremiyor ise de her fecri kazip arkasından bir fecri sadıkı doğuracak. Konuyu buraya bir cümleyle buraya getirmek istiyorum. Alem-i İslam şu anda küfre karşı, zulme karşı kıyamda ama bu kıyamların bazı yerlerde maalesef fecr-i kazip cinsinden çok diklemesine gidiliyor. Ama bir şey olmaz. Arkasından bir karanlık gelse çok geçici, kısa süreli bir karanlık gelecek. Arkasından tekrar ümmeti Muhammed yatay biçimde bir aydınlık çıkacak ki arkasında güneş doğmasından başka bir engel tanınmayacak, görülmeyecek. Evet, şimdi işte sabah namazının vakti bu fecri kazip dediğimiz zamandan değil, fecri sadık dediğimiz yatay biçimde başlayan fecirden başlanarak güneşin doğduğu ana kadar, güneşin doğduğu ana kadar devam eder. Bir detay sizinle paylaşmak istiyorum. Bir insan sabah namazını kıldığını düşünelim. Sabah namazını kılarken selam vermeden önce Daha tahiyyatı bitirmeden, selam vermeden önce eğer üzerinde güneş doğarsa o namaz fasit olur, batıl olur, namaz bozulur. O namaz sonradan, kuşluktan sonra kaza edilir. Sabah namazının vakti demek ki fecr-i sadıktan başlayarak güneşin doğduğu ana kadardır. Bu arada sabah namazının vakti bu iki nokta arasında hangi saatte kılınırsa caizdir. Evleviyetine gelince onu konu içerisinde anlatmaya çalışacağız inşallah. Öğle namazının vakti ikinci vakitte gündüz olarak hesapladığımızda ikinci namazımız öğle namazıdır. Öğle namazı da bir cismin gölgesinin güneş doğarken bildiğimiz gibi biz kendimizi böyle kıbleye döndüğümüzü düşünelim. Güneşin sağımızdan doğduğunu farz edersek, solumuzdan döndüğünü farz edersek, bir cisim indirdiğimizde, şu şekilde bir cisim indirdiğimizde güneş doğar doğmaz o cismin gölgesinin büyüklüğü ve uzunluğu zaten ölçülemeyecek kadardır. Güneş yükseldikçe bu cismin gölgesi azalır. Derken tam tepe noktasına güneş gelir. Tekrar ikinci bir uzama. Güneş bu sefer durduğumuz yerin tarifine göre düşünürsek sağımıza geçmeye başlayınca bu sefer solda tekrar o cismin gölgesinin uzamaya başladığı an işte öğle namazının vaktidir. Demek ki bir cisim düşünelim. Güneş tam tepedeyken, yani o cismin amiyanı tarifi de şu şekildedir. O cismin gölgesinin en kısa olduğu an güneşin tepede olduğu andır. Bir cismin gölgesinin en kısa olduğu andan sonra o cismin gölgesi kendisinin bir misli, diğer bir rivayete göre iki mislini aştıktan sonraya kadar öğle namazının vakti o zeval gölgesinden sonra güneş hafiften sağa kayar. Artık gölge ikinci sefer o cismin gölgesinin uzamaya başladığı noktadan itibaren başlar. O cismin gölgesinin bir veya iki mislisi aşıncaya kadar devam eder. Bu konuda fukahanın çeşitli görüşleri olmakla beraber genel itibariyle Hanefi mezhebinin racih olan, yani tercih edilmiş veya müftabih dediğimiz fetvanın kendisi üzerinde verildiği görüşe göre Zeval gölgesi dediğimiz o güneşin tam tepede olduğu bir anı, hani biz söyledik onu o şekilde tarif ettiğimizde, tam tepede olduğu anın gölgesini çıkarıyoruz. O gölgeden gayri o cismin bir rivayete göre gölgesi bir mislini, diğer bir rivayete göre iki mislini aşıncaya kadar devam eder. Bazı müteahhirin ulema bu iki görüş arasında bu iki görüşü uzlaştıran bir fetva ile de şunu söylüyorlar. Diyorlar ki mümkün mertebe bir cismin gölgesi zeval gölgesini çıkardıktan sonra geri kalan o cismin gölgesi bir mislisini aşıncaya kadar öğleyi erteleyebiliriz. İki mislini aşıncaya kadar şey yapmamamız lazım diyorlar. Dolayısıyla o zamana erteletmeyelim diyorlar. Bu da gerçekten de makul bir görüştür ama dediğim gibi her iki görüşe göre de fetva verilmiştir. Her iki görüşe göre de tatbikatı yapılabilir. Yani 1980 sonrasına kadar Türkiye'de özellikle bir cismin gölgesi 1,5 boyuna açtığı zamana kadar öyle devam ediliyordu. Ondan sonra ise ikindi vakti bir cismin gölgesi bir mislini, zeval gölgesi dışında bir mislini açtıktan sonra ya kadar öğleyi kabul ediyor. Ondan sonra ikindi devam ettiriliyor. Fakat daha öncesi ikindi vakti bir cismin gölgesi iki misli, zeval gölgesi dışında iki mislini aşıncaya kadar devam ettiriliyordu. Ondan sonra ikindi namazı başlıyordu. Şimdi bugünkü İlmihal programının bu iki namaz vaktini söyleyip burada sonlandırmaya çalışırken başka bir İlmihal programında tekrar sizinle görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz dinleyicilerim.